Merhaba arkadaşlar. Sizlerle duplicate fonksiyonu ile birkaç nesne yapıp İlk başta merdiven yapımını göstermek istiyorum. Merdiven yapmak için ilk baş küpümüzü alıyoruz ve dikdörtgen şekline getiriyoruz. Sonrasında kendisini duplicate fonksiyonu ile kopyasını çıkartıyoruz ve yukarı kaldırıyoruz. Bu yukarı kaldırma işlemi bittikten sonra bunu 25 derece boyunca çevirebiliriz. Sonra bir daha duplicate'e bastığımızda aklına örüntüyü kaydettiği için gördüğünüz şekildeki gibi sonuna kadar merdiven yapacaktır. İsterseniz bu merdiveni silip mesela nasıl yapalım? Şundan bir parça alalım. Bunu silelim geri. Uzunluğunu gördüğünüz gibi yapalım mesela. Sonrasında bunu siyah yapalım. Bunun yanına kopyasını çıkartıp 90 derece döndürelim ve boyunu alçalttıktan sonra yanına bunu koyalım. Yere sıfır mesafe olması lazım. İsterseniz kendi merdiveninizi yapabilirsiniz. Kopyasını çıkartınca gördüğünüz şekildeki gibi olacak. Sonra bunun bir kopyasını çıkartıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz ve döndürüyoruz. Sonra bu döndürme işlemini tekrar edince gördüğünüz şekildeki gibi bir yangın merdiveni oluşmaya devam ediyor. Bunu farklı şekillerde yapabilirsiniz. Sonrasında başka bir nesnenin yapımını göstereceğim. Halkamızı alıyoruz öncelikle. Halkayı gördüğünüz gibi oval şekline getirdikten sonra sarı rengine getiriyoruz ve bunun da kopyasını çıkartıp döndürüyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi. Sonrasında bunun da kopyasını çıkartıyoruz. Gördüğünüz şekildeki gibi bir çiçek oluşuyor. Bu çiçeği istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Mesela ben burasını yeşil, burasını daha açık ton, sonra burayı mavi, burayı Kırmızı gibi yapabilirim. Böyle renklendirebilirsiniz. Sonra başka bir nesnenin yapımını anlatacağım ben şimdi size. Mesela birçok tekerlek tasarımı yapabilirsiniz. Örneğin ben yıldız tekerlek yapmak istiyorum. Yıldız daha güzel bence. Ya da parabolit tekerlek yapalım. Kopyasını çıkartıyoruz. Sonrasında parabolitimizi döndürüyoruz. Ve bunun da kopyasını çıkartınca gördüğünüz gibi tekerlek tasarımında bir parabolitimiz çıkıyor. Bunu başka başka nesnelerle deneyebilirsiniz. Mesela ben başka neyle denemek istiyorum? Koni ile denemek istiyorum. Koninin kopyasını çıkartıyorum. Döndürüyorum. Sonrasında yine döndürüyorum. İşte duplicate fonksiyonu bunun gibi işlere yarar. Siz örüntüyü ona anlatırsınız. O da kendisi örüntüyü bastıkça düzenler. Mesela ben sıralı boyutlarda nesneler yapmak istiyorum. Bunun boyunu 20 yapıyorum mesela. Sonra bunun kopyasını çıkarttıktan sonra yanına getiriyorum. Bunun boyunu da 10 yaparsam bir dahaki kopyasını 5 yapacak. Bir dahaki kopyasını 2,50. Bir dahaki kopyasını 1,25. Böyle böyle gider. Bu videonun sonuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.